Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl TikTok beğeni sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir TikTok beğeni sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim size sadece TikTok beğeni hilesi değil, TikTok izlenme hilesi, TikTok takipçi hilesi ve bunu her kategoriden yapabileceksiniz. Instagram için, TikTok için, YouTube için, Facebook için. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi smmtakipçiniz.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi sizlere servisleri tanıtayım. Kategorinin en başında Instagram takipçiniz en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Burada TikTok servisleri, Instagram ve YouTube servisleri mevcuttur. Kategori aşağıya doğru indirdiğinizde ise Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Kwai servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri ve daha birçok servisi görebilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Burada bakiye ekle butonu var. Buna basıyorsunuz. 3'te güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kartla ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada yüklemeler özel bonus bakiye hediyesi de mevcuttur. Bir sorunuz ya da sorununuz varsa destek özenlerden destek talebi açabilirsiniz. Destekler hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Şimdi sizlere kullanacağımız servisi göstereyim. Yeni sipariş bölümüne basıyoruz. En çok tercih edilen ilk kategorinin ilk servisini seçiyoruz. Link yazan yere TikTok video linkini giriyorsunuz. Miktarda istediğiniz miktarı girebilirsiniz. İlk olarak TikTok video linkini kopyalayalım. Gördüğünüz gibi 2063 beğenisi var. Link yazan yere yapıştırdık ve miktara 1000 adet girdik. Fiyatı görüyorsunuz. Sadece 16 lira arkadaşlar 1000 adeti. Sonra sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı gördüğünüz gibi. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Siparişler çok hızlı bir şekilde gönderim sağlamaktadır. Gördüğünüz gibi siparişimiz direkt işleme alınmış. Şimdi beğeniler gelmiş mi diye kontrolü sağlıyoruz. 2063'te F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm beğeniler 1 dakika içerisinde gönderim yaptı. 2063'ten 3063 oldu. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece TikTok beğeni için değil arkadaşlar. TikTok takipçi, TikTok izlenme, TikTok yorum ve daha birçoğu için kullanabilirsiniz. Ve bunu her kategoriden kullanabileceksiniz. Instagram için, Twitter için, TikTok servisleri için, YouTube servisleri için, Facebook servisleri için ve daha gördüğünüz birçok servis için. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.